Ben sevdalıyım. Gece gözlerime hüzün yükler, kör karanlıkla savaş ederim. Yüreğimi sana bırakır, uzaklardan bakarım. Bazen çok şey bilirim, bazen yalın sessizliklere boyun eğerim. Renk seçmem, siyah ve beyazı sever, diğerlerine de göz ederim. Dedim ya işte ben, sevdalıyım, sevdalıyım, sevdalı. Sessiz bir gemi gibi ayrılırım bazen limandan, bazen korkularımı taşımaktan korkarım. Dedim ya işte ben, sevdalıyım. Yağmur çisesi arsızca çarpsa da bedenime, ben güneşin kor sıcaklığına, ayın mehtabına yangınım. Lodos eser, savurur hücremdeki sızılarımı. Ezber ederim sonra seni, kadehime doldurur, sarhoş olurum. Baharları çok sever, kardelen sevdasına boyun eğerim. Çayı kıtlama içer, suya resimler çizerim. Şiir yazarım sonra ama hep yalnız seni, seni yazarım. Dedim ya işte ben, sevdalıyım, sevdalıyım, sevdalı.